Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kum boncuklu tek sırada ilerleyen modelin anlatımını yapacağım. Şöyle hanımlar, modelimiz bu. Size göstereceğim kadar çıkardım ben. Bu benim örnek yazmam. Onun üzerine yaptım. Daha sonra yapacağım yazmanın üstüne yapacağım. Ben de önce sizlere çekmek istedim, sizler de yapmak isterseniz diye. Hem kolay hem kibar hem de tek sırada biten bir modelimiz. Trend bir modelimiz, çok güzel duruyor. İstediğiniz yazmaların üzerine yapabilirsiniz. İster desen ister desensiz. İsterseniz renkli kum boncuğu alıp yazmanıza uygun renklerle kombin yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Dediğim gibi bu örnek olarak çıkardım, size gösterebilmek için. Şöyle hanımlar, yakından da göstereyim. Örümceklerinizi ister kısa ister uzun, o sizin zevkinize kalmış. Onu siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Uzun istiyorsanız uzun, kısa istiyorsanız daha da kısa çekebilirsiniz. Ama dökümlü durmasını istiyorsanız uzun da çekebilirsiniz. Her şekilde çok güzel duran bir oya. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olursunuz. Çektiğim bütün videolardan bildirim gelir size. Şöyle hanımlar, abone olup desteklerinizi de bekliyorum hanımlar. Kısa da olsa bir yorum. Destekleriniz benim için kıymetli. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Kum boncuk hanımlar, bütün tuhafiyelerde hemen hemen bulunan bir boncuk. Or- oralardan temin edebilirsiniz. Benim tığım da yirmi bir numara. O da sizin elinizin alıştığı mile bağlı. Onu da siz kendi tercihinize bırakabilirsiniz. Benim tığ batılarım da ikişer zincir hanımlar. Bilmeyenler için püf noktalarıyla birlikte kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Hemen hazırlığımı yapıp yapmaya başlayalım hanımlar. Evet arkadaşlar, şöyle ipimizin içine boncuğumuzu dizdikten sonra herhangi bir tığ batısına ipinizi sabitleyin. Şöyle Başlayacağınız noktaya ipinizi sabitleyin. Bir tane düğümle ve aynı işlemleri yapmaya başlayalım. Sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyoruz ve bir tane orta boylu bir örümcek çekiyoruz. Şöyle bu boylarda çekiyorum ben. Sizler de dediğim gibi istediğiniz boyutta çekebilirsiniz. Oyanızın hangi boy olmasını istiyorsanız. Örümcekten sonra bir tane zincir çekiyoruz ve yedi tane boncuk alıyoruz. iki, dört, altı ve yedi. yedi tane boncuk aldıktan sonra şöyle bir tane ilmekle şöyle düğümlüyorum ve üç tane zincir çekiyorum. iki, üç. üç tane zincir çektikten sonra şu halk dairemizin içinden girdik. Boncuğumuzun ortasından bir tane boncuğumuzun arasından kapatıyoruz. Şöyle bir tane sık iğnesiyle üç zinciri kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Ben kaldığım yerden devam ettiği için bu işlemi yapacağım. Siz e, bir tane yaptıktan bir taneyi normal her boncuğun arasından üç tane zincir çekerek e, yapacaksınız. Sonra öbür sıralarda bu işlemi yapacaksınız. E, bir tane zincir çektikten sonra hanımlar şu yandaki yaptığım çiçeğin böyle birinci değil ikinci, üçüncü zincirin içinden girip kapatıyorum. Ve tekrar ön yüzünü çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. İkinci boncuğumun arasından giriş yaptım ve bir sık iğnesiyle kapattım. bir, iki, üç. Dediğim gibi hanımlar siz birinci, birinci papatyada üçer zincirle devam edin. Bu ikinci çiçekten sonra bu işlem yapılacak. Ben kaldığım yerden devam ettiğim için dediğim gibi o işlemi yaptım. bir, iki, üç ve öbür boncuğumun arasından girdim. bir, iki, üç. Öbür boncuğumun arasından girdim. bir, iki, üç ve öbür boncuğumun arasından şöyle girdim ve kapattım. bir, iki, üç ve son boncuğumun arasından giriyorum ve kapatıyorum. Yuvarlak hal alıyor. Şöyle bir tane de zincir çektim. Şöyle yuvarlak, yüz yuvarlak olacak. Bir zincir çektikten sonra örümceğimizi çekiyoruz. Şöyle ve bir iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye sık iğnesiyle kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek, Şöyle orta boy. Bir örümcekten sonra bir zincir daha çekiyoruz ki daha sağlam, daha düzgün durması için. yedi boncuk alıyoruz. iki, dört, altı, yedi. Boncuklarımızın sayısı önemli. Hepsi aynı eşit olsun ki aynı durması için. Şöyle sık iğnesiyle kapattıktan sonra üç zincir çekiyoruz. Sonra hemen birinci boncuğumuzun arasından girip sık iğnesiyle üç zincirimizi kapatıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Hemen yan papatyamızın yanından giriş yapıp birinci değil hemen ikinci, üçüncü zincirin içinden üç zincir çekiyoruz ya, arasından girip hemen sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ön yüzünü çevirip sabitliyoruz ikinci boncuğumuzun içine, arasından girip sonra devam ediyoruz üç zincir. Sadece orada bağlamak için o işlemi yapıyoruz. Yoksa hepsi üç zincir ve aralara giriş yapıp kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir boncuğumuzun arasından girip kapatıyoruz. bir, iki, üç boncuğumuzun arasından giriş yapıyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki, üç boncuğumuzun arasından giriş yapıyoruz ve kapatıyoruz. Ve bir tane zincir çekiyorum düzgün durması için. Sonra örümceğimi yapıyorum. Şöyle ve iki tane tığ batısı atlıyorum. Üçüncüye sabitliyorum ve bir düğüm atıyorum şöyle bir zincirle. Tekrar göstereyim hanımlar, anlaşılır olması için. Şöyle örümcek yaptım, sonra bir zincir, yedi tane boncuk alıyorum. üç, beş, altı, yedi. yedi tane boncuk aldıktan sonra şöyle kilitliyorum bir tane zincir ile ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Ve hemen birinci boncuğumuzun arasından şöyle giriyorum. Bir zincirle şöyle düğümlüyorum. Sonra bir tane zincir hemen şöyle yanından çeviriyorum. Birinci değil ikinci boncuğun şu üçüncü, üç zincirlerin içinden giriş yapıyorum ve bağlıyorum ve bir zincir çekiyorum. Ön tarafı çeviriyorum. Sonra boncuklarımızın arasından ilerlemeye devam ediyorum. Kapattım. bir, iki, üç.
Yandaki boncuğa bir, iki, üç, hemen yandaki boncuğa bir, iki, üç, yandaki boncuğa bir, iki, üç, hemen yandaki boncuğa kapattım. bir, iki, üç. Son boncuğumuzun arasından da giriş yapıp kapattım ve bir zincir çekiyorum. Şöyle hanımlar, örümceğimi de çekiyorum. Şöyle hemen iki tığ batısı atlayıp üçüncüye sabitliyorum ve bir zincir çekiyorum. Şöyle elimize de düzenleriz sonra böyle. Böyle oluyor hanımlar modelimiz. Dört kenar bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Çok kolay bir model gerçekten. Sadece şu bağlama kısmını iyice anlamanız lazım. Yoksa zaten mantıken anladıktan sonra kolaylıkla ilerleyen bir model. Zaten yaparken çözersiniz kolaylıkla. Ee, sonra zaten boncuğumuzun arasından yuvarlak olması için üçer zincirle ilerliyoruz. Bir de köşe kısımların bir püf noktasını da vereyim. Şu yazmanın kenarından göstereyim. Ee, şu taraftan iki tane, şu taraftan iki tane, bir tane de tepeden kala beş tane tığ batısı kala. Buradakileri birer tane atlayarak, normalde ikişer tane atlıyoruz ya, şöyle iki tane iki tane atlıyoruz. Birer tane atlayarak dönün hanımlar, köşeyi daha güzel durması için, toplanmaması için. Sadece şu tam tepeye geldiğinde hiç atlamadan aynı yere batın, toplama olmasın diye. Dediğim gibi beş tane kala, iki buradan iki buradan bir tepeden, e, şuradakilerden birer tane atlayarak şu iki taneden şu tepeden bir tane kala hiç atlamadan aynı yere batın ve şu köşe, şu tam buradan da dönerken bir tane atlayarak yaparsanız daha güzel duracaktır. Bu da püf noktası. Çünkü köşe kısımları çok önemli düzgün durması için oyanın. E, benden de size bir fikir olsun hanımlar. E, böyle hanımlar, dediğim gibi modelimiz bu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Beğenip yaparsanız hanımlar yorumlara e, kısa da olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. E, şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.